İlçesindeyiz. E, arılı kovan desteği alan arıcılarımızı ziyaret ediyoruz. E, şu anda geldiğimiz arılıkta bir oğul çıkmakta. Görüyorsunuz, oğul çıkıyor. E, çeken arkadaşlara da oğul sokmaz, merak etmeyin. Çünkü e, kovandan çıkmadan önce bol miktarda bal yiyerek çıktıkları için iğneleme refleksleri yoktur. İlk oğula biz baş oğul diyoruz. Bu baş oğul güçlü çünkü e, eski anayla birlikte çıkıyor. Görüyorsunuz. Arıların e, üreme içgüdüsü işte bahar aylarında. Ama biz ne diyoruz teknik arıcılıkta? Oğul istenmeyen bir özellik. Çünkü ne oldu? Oğul çıktı, çıktığı kovan ne yapacak? Zayıflayacak. E, burada işte bakıcı kovandaki e, bakıcı arıların sayısı azalacak. E, yavrular açıkta kalacak, kapalı yavrular, beslenme aksayacak, stres faktörleri girecek. E, işte dediğimiz gibi istenmeyen bir özellik. Arıcımız e, oğulla meyilli olmayan arılarla çalışsa e, daha iyi olur. Ama gördüğünüz gibi işte biraz sonra o e, yuvasını kuracak. İlk etapta arı e, arılıktaki en yakın yere konuyor. E, bakın toplanma. E, keşif arılar var. E, daha sonra birkaç, belki bu bir gün burada kalabilir, iki gün, belki saatlerce, bilemiyoruz. Daha sonra esas yerine gidecekler. Şimdi e, kovandan çıktığı için bunlar bal yiyerek çıktılar. Nasıl bir biz bir misafirliğe gidiyorsak, bir geziye gidiyorsak, yolculuğa çıkıyorken ne yapıyoruz? Yanımıza yiyecek içecek alıyoruz. Bunlar da e, bol miktarda balını aldılar, enerjilerini, stoklarını aldılar. O yüzden e, oğul çıktığında maskeye gerek yok, sokmaz. Ama e, arılığa geldiğinizde baktınız ki oğul çıkmış, ne zaman çıktığını bilmiyorsunuz. Belki iki saat önce çıktı, belki iki gün önce. O zaman maskenizi takın. E, dediğimiz gibi oğul e, oraya biraz sonra yuvalanacak. Arıcımız da onu alarak yeni bir kovanı bırakacak. Evet, oğulun birçok sebepleri var. Bunda işte eski ananın e, olması, e, ana arının feromonun yeterli olmaması, işte kovanda e, kuluçkalık alanın dar olması, ana arının yumurtlayacağı alanın olmaması. Bunun gibi faktörler var. Biraz önce kovandan çıkan e, oğul arısı gördüğünüz gibi ağacın tepesine kondu. İşte arıcımız için de büyük bir zahmet. Şimdi oraya çıkması, alması, e, uzun bir şeylerle almaya çalışacak. İşte e, dediğimiz gibi oğul istenmeyen bir özellik. E, genellikle arıcılarımız oğula meyilli olmayan arıcılar, arılarla çalışırlarsa daha fazla verim alırlar. Dediğimiz gibi alan alabiliyor, alamayan gidiyor, göremiyor. O yüzden bir kayıp. E,